Selamlar, ben Semih. Geçenlerde düşünüyordum ve oyunda Elit Barbarlar diye bir kart olduğu aklıma geldi. Dedim ki eskiden bu vazgeçilmeyen kart neden şimdi vazgeçildi? Ve bugün bunları konuşacağız ve Golem Elit Barbar destesiyle amacımız on iki galibiyete ulaşmak. üç maç yenmeliyiz. İsterseniz başlayalım. Kupada dünyada altmış üçüncü bitirmiş adam geldi karşımıza. Vay be, dokuz galibiyette bir de. Bol sans dedik ve emojimizi yollayalım. Bu arada arkadaşlar bu videoyu yedi bin beğeni yaparsak çok mutlu olurum. Fazla istemedim. Yapabileceğimiz bir şey olsun diye yedi bin beğeni hedefimiz. Evet, karşımızda yarasa oynayan birisi var. Yarasa evrimi gördüm. En çöp evrimlerden bir tanesi ama meta'ya yavaş yavaş yeni destelerle girmeye başladı.
You know who I am?
Özelliğimi erkenden basacağım çünkü daha iyi bir seçeneğim yok şu an. Öyle gözüküyor yani. Elit Barbarlar neden kullanılmıyor? Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi altı iksirlik bir kart uzaktan havadan kolayca öldürülebiliyor. Ve çok daha iyi onun yerine kullanabileceğimiz alternatifler var Mini Pekka gibi. Özellik basar diye öne doğru değil geriye doğru atıyorum. altı iksirlik dev goblini altı iksir elit barbarla yuttuk ve sonra atak yapıyoruz. Aslında elit barbarlar bu tarz durumlarda ağır destelere karşı çalışıyor. Ama günümüzde metalarda genelde hızlı desteler olduğu için bence bu yüzden tercih edilmiyor. Tabii ki de Mini Pekka'yı tercih ederim ben Elit Barbar yerine. Şimdi golem atağımıza çıkabiliriz. Çünkü atak kartı dev goblini çıkardığına göre bana saldıramaz. Bir de golem hep savunulup oynanacak bir deste değil. Deste tarzınız neyse ona göre oynamalısınız. Golem arkası gece atısına nasıl müdahale edebilir diye düşündüm de gece atısının yarasalarına herhalde müdahale edemez. Bol aralıklı atın gece atısını golemin arkasına. Çünkü alan vuran kartları var rakibin. altı yarasa şimdiden çıktı. Rakip çok güzel kart toparladı ama hepsini uzaktan öldürebiliriz. Küçük Prens daha etkili olur burada. Hatta özelliğimizi de basalım.
Over here.
Yok artık, altı iksir yıldırım kullandı. Özelliğini kullandığı için Küçük Prens'in evrim iskeletleri gönül rahatlığıyla bırakabilirim. Şimdi golem basmayacağım çünkü bir anda bana saldırabilir. Kendimizi garanti altına alalım. Şimdi golem basabiliriz. Çünkü orayı kilitledik artık.
What up? Future King over here. Future King over here.
Defansını çok iksirle yapıyor.
Harika bir çarpma. Önce gece cadısı, sürekli rakibi döngüye almaya çalışıyorum. Sonra golem. Sürekli sürekli aynı hata yaparsak bir yerden sonra kaçamayacak bu döngünün içinden ve bir yerde yakalayabiliriz. Gece cadısı bitişik olduğu için atıcının toplarını yiyecek. Balıkçı için iskeletler bastım ve çok güzel bir iskeletler. Goblinler için oklar. Of, çok güzel tahmin. Elit Barbarlar kulede. Çok güzel kart da hasarı yüksek de iksir maliyeti çok yüksek ya. altı iksir verilmez bence ona. Adam benim ataklarımı savunmaktan artık kendi atak yapamaz hale geldi.
Um, excuse me.
Bu yüzden bunu sürdürmeye devam edeceğim. Önce arkadan gece cadısı, sonra önden golem. Sadece bunları savunuyor.
Kneel, numbskulls.
Hemen çarpma. Çok iyi. Maç burada biter mi? Çok az kaldı canı. Dur, fena kart toparladı. Umarım burada gitmez maç. Dev Goblin gelecek önüne. Öfke atacak ona. Elit Barbarlar hasarları çok yüksek. Bravo. Son kırk saniye. Önce gece cadısı, sonra golem. otuz saniye bence bunu savunmakla uğraşacak. Ve böylece maçı biz kazanacağız. Süreye oynuyorum sadece. Bravo. Al şu golemi. <laughs> Bu nasıl maçtı? Evet arkadaşlar, dokuz galibiyetten on galibiyete çıktık. Umarım mücadeleyi bitirebiliriz. Çok güzel maçtı. Evet, ilk maç Elit Barbar'ın performansından gerçekten çok memnundum. Bakalım ikinci maçta beni mutlu edebilecek mi?
Um, excuse me, don't you know who I am?
Aslında her kartın çalışacağı pozisyon mutlaka gelir, klonun bile.
Kneel, numbskulls.
Ama maksat onları çok fazla bulabilmek. Atıcı attı Elit Barbar, o yüzden köprüden direkt bastım. Çarpma oklar. Sen ciddi misin? Adamın kulesini köprüden Elit Barbar basarak aldık. Ama şu an iksir kaybettiğimiz için adam bize saldırabilir. Nasıl da emoji atıyor ama bir saniye, şu an bize saldırabilir. Bekliyorum. İskeletleri güzel atarsanız atıcıyı tamamen durduruyor.
Aha, beklediğim o atak geldi ama elit barbarlara sadece yem oldu. Arkadaşlar ben bundan sonrasını hızlandırayım. Ee, bakalım maç nasıl geçecek çünkü kuleyi aldık artık yani. Siz izleyin hızlı hızlı. Evet, üç taç alıyoruz şu anda. üç taç çekmek için bir tane kulemi verdim. Oraya öfke atacak. Aynen öyle. Koruyucu bitirişi on iki galibiyet maçına çıktık. Hadi bakalım. Evet, düşük kupalarda hala kullanılıyor mu bilmiyorum ama elit barbarlar gerçekten güzel hala. Bol şans dedik ve bu maçı kazanmamız lazım.
Excuse me, don't you know who I am? What up, Future King over here?
Küçük prensimizin önüne golem bırakabiliriz. Çünkü altı iksiri yutacağız ve atağa çıkacağız. Oo, küçük prens önde kaldı. Durumu kurtarmak adına özelliğimi basıyorum ve bütün iksirimizi köklemiş olduk. En azından küçük prensimiz şimdi golemin arkasında. Bu pek iyi olmadı. Adam golemimizi yutuyor, sonra atak yapacak bir de. Şu an kötü bir durumdayız. Küçük prens önden gittiği için mecbur. Önce küçük prensten kurtuluyoruz. Hasar yiyeceğiz mecbur. Hata yaptık sonuçta, yemek zorundayız. Çarpma atıp bir anda elit barbar basacağım. Of, az kalsın vuruyordu. Bravo elit barbarlar. Bravo, üç iksir daha kullandırttı. Evet, elit barbarlar önce kıvılcımı yedi, altı iksir. Sonra gitti mini P K'yı kullandırttı, etti on iksir. Sonra gitti şövalyeye vurdu. Etti mi on üç iksir. Gerçekten mükemmel takaslar elde ettiler. Şimdi golem basabiliriz. Kulemizin canına bakın, bin sekiz yüz elli iki. Eğer oradan saldırırsa golem bastığımda kule takası yapabiliriz. Aynen bunu düşünmüş. Evet, şimdi kule takası için harika bir fırsat. bir x'te altı iksir kullanmak büyük bir şey. Rakibimiz kıvılcım basabilir, o yüzden gadget'ını aralıkla atmalıyız. Aynen bu şekilde alan vuramayacak kıvılcım. Ana kulemize gitmesin diye bombacı bıraktım. Hadi golem. Tersten elit barbar da basabiliriz baskı için. Tam vururken çarpma. Hadi golem, almamız lazım orayı. Yeni bir golem hata yapmam lazım. kırk beş saniyem var.
Doing it for the fam.
Ana kulemi almasın da yetiştirebildiğim kadar erken bir şekilde golem basacağım köprüden. Aha, golem geldi. Hadi yirmi saniye. Kıvılcımını da çıkardı terste. Hadi golem. Minyonlar için oklar attım. Hadi golem. Oh be. Güzel, tekrar oyundayız. Elit Barbarlar bayağı indirecek o dev goblini. Tamam, bu videonun adamı Elit Barbarlar ama hangi karta odaklanırsam galiba o kart bana güçlü geliyor. O yüzden de olabilir. <laughs> Artık yorumlarda yazarsınız, ben de merak ettim. Kıvılcımı sağa attığı için soldan girmeye karar verdim golemle. Saldırmasak da olmuyor arkadaşlar. Defansımız kuvvetli değil. Ana kuleme girmek istiyor galiba. Soldan gadget'ını bırakalım. Golemin arkasına olmazsa olmaz. Evrimli iskeletlerle etrafını saralım. İkinci bir golem bile atabiliriz şu an. Hatta sağ tarafa bırakalım. Çünkü kıvılcımı soldan attı. Mini Pekka gelebilir. Öldür o mini Pekka'yı.
Excuse me, you know who I am?
Bravo golem. Şartlar şu an eşit.
Bold and
Her yerde kartımız var. Acayip kart toparladık. Bunun önüne golem gider. Son on beş saniye hadi. Ve golem işi bitiriyor. İşte bu. on iki galibiyet sandığını açalım şimdi. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı açıyorum. Bu videoda unutulmuş Elit Barbar denedik. Hala çok iyi ama daha iyi alternatifleri var. Evet, başka bir videoda saat on yedide her gün görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.